Kadim ağacın gölgesinde duruyorum ve yavaşça geçmişin izlerini hayal etmeye başlıyorum. Kim bilir diyorum, sen dikildiğinde burada kimler yaşıyordu? Sanki dalların altında oturmuş eski halkları izliyor gibiyim. Her biri başka bir kültür, başka bir dille konuşuyor. Gürcüce, Ermenice, belki de eski Anadolu dillerinden yankılar rüzgarda duyuluyor. Şimdi burada bambaşka diller var. Ama kim bilir sen onların hepsine tanıklık ettin. Bu topraklarda diller nasıl değişti acaba diye mırıldanıyorum. Sen bugünkü Türkçeyi anlamaya çalışırken neler hissettin? İlk defa Türkçenin sesini duyduğunda nasıl şaşırdığını düşünüyorum. Ama sonra o seslerin sana dostça gelmeye başladığını hayal ediyorum. İçimde bir soru daha beliriyor. İslamiyet Anadolu'ya gelmeden önce buradaki insanlar nelere inanıyordu? İnsanların doğaya, gökyüzüne nasıl saygıyla baktıklarını, seni kutsal saydıklarını hayal ediyorum. Belki sana fısıldadıkları duaları duyuyorsun. O eski inançların senin ruhuna dokunmuş olduğunu düşünüyorum. Sonra aklıma savaşlar geliyor. Senin gövdenin dibinde yorgun askerler, uzak diyarlara giden kervanlar dinlenmiş olabilir mi? Belki de bir asker yola çıkmadan önce son bir kez gölgene yaslanmıştı, hiç dönmeyeceğini bilmeden. Kim bilir kaç kişinin adımlarını hissettin, kaç hikaye biriktirdin toprağında. Bir de dünya haritasının şekillendiği dönemler. Kıtalar keşfedilirken yeni toprakların haberi buralara geldiğinde sen ne hissettin acaba? Dünyanın büyüdüğünü, sınırların ötesinde neler olduğunu merak ediyorsun belki de. Uzaktan buralara gelmiş bir gezgin sana dünyayı anlatmış olabilir mi? Birden burada oturup sana hayallerini fısıldayanları düşünüyorum. Kim bilir diyorum içimden, senin yanında oturup hayallerini, umutlarını paylaşan insanlar oldu mu? Belki bir yolcu, yeni diyarlara gitmek isteyen bir genç, dallarının altında oturup uzakları hayal etti. Zamana tanıklık eden bir dost gibi onları dinledin, sırlarını sakladın. Aradan geçen yıllar boyunca ne çok hayal gelip geçti kim bilir. Sonra daha büyük değişimleri düşünmeye başlıyorum. İnsanların doğaya bakışı değişti mi? Belki ilk yıllarında toprağa saygıyla yaklaşan, doğayı kutsal bilen insanlar vardı çevrende. Zamanla daha çok almak isteyenler, tüketenler gelmeye başladı. Ama yine de doğaya sevgiyle yaklaşan insanlar hep var oldu. Kimileri sadece seninle konuşmak için buraya geldi, seni dinlemeyi bildiler. En çok böyle anlarda mutlu olmuşsundur belki. Bir de o büyük keşifler, yenilikler dönemi. Rönesans doğduğunda bilim, sanat, düşünce bambaşka bir yola girdiğinde belki buradan geçen bir gezgin, bir bilgin bu değişimlerin izlerini anlatmıştır sana. Yeniliğin, bilginin, sanatın ışığını ilk kez o zamandan hissettin. Doğa sevgisini kaybetmeden aklın ve bilginin peşinde koşan insanların hayallerini dinledin.
Kıtalar keşfedildikçe buralara o uzak diyarlardan gelen haberlerin taşındığını hayal ediyorum. Senin gölgende oturup o bilinmeyen topraklara gitmek isteyenler hayallerini kurmuş olabilir mi? Belki bir yolcu denizlerin ötesine yelken açmanın heyecanını burada yaşamıştır. Yüzyıllar boyunca neler görüp geçirdin? Sahi diyorum, senin köklerin yerin derinliklerinde hangi sırları saklıyor? Köklerin belki eski mezarların yanından geçiyordur. Belki toprağın derinlerinde unutulmuş eşyalar yatıyordur. Yaşadığın her dönem toprağına bir hikaye bırakmış. Tıpkı rüzgarın yapraklarına fısıldadığı sırlar gibi. Bu yüzyıllar boyunca en çok ne seni büyülemişti acaba? Bir anı mı, bir manzara mı, bir mevsim mi? Belki en çok insanın gelip geçmesi, yeniden aynı yere dönmesi. Her şey değişse de gövdenin bir parçası olarak kalmak, her yıl yeniden kök salmak. Tıpkı senin gibi ben de burada köklenmenin anlamını hissetmeye başlıyorum. Elimde mumla senin yanına doğru yaklaşırken içimde bir saygı ve hayranlık hissiyle doluyorum. Doğum yılın kutlu olsun sevgili kadim ağaç. 1104 yıl önce köklerini bu topraklara saldığın günden bugüne kadar bizlerin geçici hayatlarına tanıklık ettin. Şimdi buradayım, senin yanındayım, doğum yılını kutlamak için seni ziyarete geldim. Meyvelerinden topladığım bu tabağı senin yıllarca süren sabrına, direncine ve her döneme tanıklık eden gücüne bir minnettarlık olarak sundum. Mumların ışığında yılların sana ne kadar da az geldiğini, senin köklerinin bu topraklarda daha binlerce yıl boyunca sağlam kalacağını hayal ediyorum. Biz gelip geçeceğiz ama senin hikayen ve sessiz varlığın bu topraklarda hep var olacak. Nice uzun yıllara sana sonsuz bir yaşam temenni ediyorum.